Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Bannerlord ile karşınızdayım. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi direkt hızlıca başlayalım. Sandbox girdim. Böyle direkt e, yok kardeşi ara, yok onu ara, bunu ara. Hikayesini de hatırlamıyorum. Uğraşmak istemedim açıkçası. <laughs> Sadece anlatırım ben size. Şimdi Vlandiyaları mı seçelim? Sturgiyalılar, İmparatorluk, Aserai, Kuzeyit bir de Batanya. Ben Vlandia'yı seçeceğim bu sefer. Yani hızlıca bir karakter oluşturalım. Böyle olur. Neyse böyle devam edelim abi. Ailemiz. Ailemiz çiftçi olsun ya. Çiftçiler güzel. Çocukluğumda öne çıkan özelliğim. Hmm, fiziksel gücümüz olsun. Köydeki bütün çocuklar gibi sen de tarladaki işlere yardım ederdin. Ayrıca pazarda mal satalım. Calradia'da büyüyen bir genç için savaş hiçbir zaman uzak değildi. Sen bir süvari eğitimi alalım ya. Binicilikle gönderli silah. Maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce en büyük başarın. Savaşta bir düşmanı alt edelim. Ya da abi insanlarla iyi geçinelim, en azından bir zeka versin bize ya. Yaşımız yirmi. Aynı değil mi oğlum bu? yirmi yaş ya. Direkt yirmi olalım. Genç yaşta bir kahraman doğuyor. Adı Nurettin Ekmek. <laughs> Neyse şöyle balta yapalım. Böyle siyah sarı olsun. Soyadım. Hmm, soyadım ne olsun da hiç düşünmedim. Soyadım Demir olsun. Adımız e, SaderLord yaz direkt. Ya ben zaten iyi oynamıyorum. Şunu otomatik yapalım. İyi oynamadığım için çapulcuda kalsın bu. Ya sürekli ölüyorum. Zaten yapay zeka öyle bir zor ki kime vursam blok atıyor hep. Evet. Calradia İmparatorluğu'nda yeni bir kahraman doğdu. Adı SaderLord. Şimdi önündeki uzun yol nereye çıkacak acaba? Biz direkt bir turnuvaya koşalım. Acaba nasıl olacak? Direkt kasmaya başlayalım da bu ne? Çok karanlık. Selamun aleyküm reis. Neler var? Şimdi bize savaş için para mı ödeyeceksin? Turnuvada ödüller falan. Yakındaki kentlerde turnuva var mı? Bildiğim kadarıyla şu an yok. Ne yapalım, biz gidelim bari.
Bir iki adam alalım da bizi dövmesin çapulcular. Bir buraya bakalım, belki vardır. Olmazsa arenada biraz kasılırız. Ondan sonra birkaç görev yaparız. Burada da şey yok. O zaman biz biraz bekleyelim de tam güneş doğsun. Tamam, arenada idmanlara katılalım. Güneş doğsun dedim de bu hava ne ya? Şimdi gel bakalım. Çok iyi dövüştü ha. Bak böyle sallayacaksın. Böyle. Şöyle. Tamam. Seni dövdük. Sıradaki. Hadi böğrüme böğrüme vurdu. Gel lan buraya. Bu da öldü. Az kalsın kafaya geçiriyordu mızrağı. Oğlum ölsene lan. Ölsene. Tamam. Bu da Tatar yayı almış. Bu da iyi. Şimdi bize beş tane altın verecekler. on dokuz kişi var daha. Kardeş arkandayım, arkanda insan ayak sesine. Hadi. Ya bu ne arkadan sağdan soldan. Ya vur onu vur. Yayla vur. Bak. Ben meşgul ediyorum böyle. Anca bana sıksın. Anca bana sık lan. Ölür bari. Ha, direkt tek attık adam. Neye uğradığını şaşırdı. Bizim tipe bak bakmadım da bu kıyafet ne ya? Çok kötü. Vurma beni, vurma. Canım çok azaldı ya. Herkeste yay var ya. Gel buraya gel. Sıkma sıkma. Vallahi yerden mecbur ben kalkan alacağım. Şunu bana versene. Neyle alıyorduk? Tamam. Tek attık. Bak, şu kalkanı da al. Tamam. Yani mecbur yay alacağım. Çünkü cana baksana, sıka sıka adamın haline bak. Ya kardeş yine bir yerden sıkıyor da. Tamam. Şuradan sıkıyor bana. Kardeş sen şimdi bitmedin mi? Bitmedin mi?
Ya bu ne, o oyuncu musun? Hayır ya. Hay senin ben. Neyse. Ee, çok kötü oldu. yirmi beş altın. Gerek yok. Ben gidiyorum. Bir tane vurayım da sana. İdman iyiydi. Sen ne istiyorsun? Handa. Oo, kapışırız ya. Sıkıntı yok.
Yours is not a face I know.
Yüzüm tanıdık gelmez.
What is your name?
Yeniyim. Adım SaderLord. Sen kimsin? Ben Varmot. Tamam abi, ismini bilmem yeterli. Adını duymadım diyor. Duyma, gerek yok. Ne diyor? Bana yardım edebileceğini sanmıyorum. Harcayacak altını olan birine ihtiyacım var. Oğlum ben para almak için geliyorum sana. Sen diyorsun altınını harcayacak biri lazım diyorsun. Git işine ya. Ay, yağmacılar dolu her yerde. Hayır hayır hayır. Bu ne? Kaçak. Hayır. Ya da gel lan, seni tokatlarız. Gümüşlerini sökül. Burada oyun oynamıyorsun. Vallahi ama. İyi bakalım gel. Öldün sen diyor. Bak bakayım kim kimi öldürüyor. Oğlum ben saldırı emri vermedim ki. Saldırın beyler şimdi. Ya ben direkt inattan abi. Böyle alacağım. Taş atın, taş taş. Oğlum ben buradayım. İkiye tek mi giriyorsunuz adama? Ha? Tüm adamlarım öldü sanırım. Aynen. Ortalıkta bir ben bir de atım hayattayız. Aynen beş kişi de ölmüş mü? Ya. Oğlum insan bir kişi bile öldürmez mi ya? Hepsini ben öldürdüm. Hayır hayır, oradan gitme. Şimdi yeni adamlar al. Hiçbir işe yaramıyorlar ama en azından oyalıyorlar. Şu şehre gidelim de. Ya şimdiki hedefimiz biraz turnuvalarda kasılalım. Ondan sonra paralı askerliğe doğru ilerlemeye başlayalım. Sonrası işte krallık kurmak falan. Bunları da al. Burada da turnuva yok. Bir soralım ya, turnuva başka bir yerde var mı acaba? Yakınlarda turnuva var mı? Akkalat'ta. Akkalat Kuzeyitlerin toprağında. Ben ta Kuzeyitlerin oraya mı gitmem gerekiyor? Şimdi bu olmadı. Turnuvalar çok uzakta. Biz nereden bulacağız turnuvaları? Ya ben buraya turnuva için geldim de turnuva yok. Burada da turnuva yok. Bunlara soralım bari ya.
Şimdi etrafta ya Akkalat'a gitmem ya. Akkalat çok uzak. Bir orada turnuva var diyorlar. Biz görev mörev yapalım bari ya, boşver. Ya şu an uğraşmak istemiyorum. Şimdi burada asker eğitemem ya. Şu an uğraşamam onunla. Biz en iyisi idmanlara gidelim bari ya. Yapacak bir şey yok. Burada her şehir Akkalat'ta turnuva var diyor. Kervan pususu.
I.
Ben SaderLord adını duydum. Tamam. Görev için askerim yeterli değil. Evet. Ne diyorsun sen? Bugün senin şanslı günün değil dostum. Gümüşlerini sökürmeye ne dersin? Lan biz neyse. Söyleme <laughs> uygun değil. Bakalım. Yazık diyor. Gel bakayım. on üç versus on iki. Abi attan iniyoruz. İn attan. Saldırın. Abi yüreğiniz varsa gelin bakalım. Şimdi gel dostum. Ne yapıyorsun? Bir. Yok ölmemiş. Öldü sandım. Oğlum bana bak bana. Bu da tamam. Taşa diyor arkadan biri. Ben mi tek kaldım yine? Tamamdır. Ya yine tüm adamlar öldü var ya. Neyse. İyi lan, üç kişi hayatta kalmış. Bahis verelim abi. Bahisle yapalım. Güzel bir balta veriyor. Hadi bakalım. Ya arkamdan okla sıkıyor ya. Oha ot. Ot ne ya? Acil şunu al. Bu gidişle öleceğim ben. Bende ok var. Sıkacağım. Yapacak bir şey yok. Çok iyi vurdum. Bayağı iyi vurdum. Evet. Sıradaki tur. Kaybedersek bütün altınlar boşa gidecek. Ölmeyi bekliyor adam orada ya. Bana bir silah ver ya. Bir kılıç ver adam akıllı. Kılıç yok ki. Ha varmış. Şimdi bakalım. Alamadık. Kral. Of çok kötü. Tamam onu da aldık. Tamam biz aldık abi. Tamamdır.
Finale doğru gidiyoruz. Hiçbir lord geçememiş mi ya? altı tane lord. Hepsi elendi demek ki. Ha, bizimkiden de ok var. iki ve bir giriyorlar adamıma ya. Ha, ben de kılıç. Çıkarsana şu kılıcı. Allah, benim adamı yediler. Ben bunu zor alacağım sanırım. Abi kılıcı çek. Öyle de olmuyor ya. Ha, biri gitti aradan. Ben engelleyemiyorum, adam engelliyor ya. Bu nasıl iş? Tamam. Bu da indi. V S. Atlarla olmasın ya. Piya bildiğin yerde olsun. Tamam. Yok. Ok verdiysen bana ben alırım o zaman. Valla kral sende de ok var, kullan. Ya da kullanma ya, ben sana kullandırtmayacağım. Tamamdır. Turnuvayı kazandık. Çok iyi. Yaptığımız bahisler de işe yaradı. Hem paramız arttı hem de iyi bir kılıç kazandık. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.